Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Kirpiklerimizi yelpaze gibi yapacak, aynı zamanda seyrek olan kirpikleri de gürleştirici etkide mükemmel bir kirpik serumu. Bir kere hazırlayın, bir hafta on gün kullanın. Diğeri de kaşlarımız için. Yine bu da bir hafta on gün buzdolabında saklanıp kullanılabiliyor. Dökülen kaşların yerine yenisini getiren, aynı zamanda gür ve hacimli olmasını sağlayıcı mükemmel ikili. Bir tatlı kaşığı dolu dolu Türk kahvesi, bir tatlı kaşığı dolusu dolu dolu çay ve bir fincan su. Sadece iki malzeme ile, her ikisi de ikişer malzeme ile hazırlanacak. Şimdi ilk önce kirpik serumunu hazırlıyoruz. Ocağımın üzerine götürüyorum ve bunu Türk kahvesindeki kıvam alana kadar tamamıyla köpürüp kabardığı noktada ocağımın altını kapatıyorum. Bu şekilde bakın. Çay ve Türk kahvesi tamamıyla birbiriyle özleşip suyun içerisine tüm demini bırakmış oluyor. Ve bununla birlikte kirpiklerimize inanılmaz bakım yaparken hızlıca uzamasını da sağlıyor. Şimdi bu noktaya geldiğinde ocağımın altını kapatıp bir kaşık yardımıyla güzelce bir karıştırıyorum ve tamamıyla buz gibi soğuyana kadar bunu bekletiyorum. Bu esnada tamamıyla demini almış oluyor. Bir tülbent ya da ince bir süzgeç yardımıyla şunu güzelce bir süzdükten sonra kullanıma hazır hale geliyor. Bunu her akşam yatmadan önce şöyle bir pamuk yardımıyla kirpik diplerimize güzelce bir uyguluyoruz. Gözlerinize kaçırmamaya özen gösterin. Alt kirpik diplerine, üst kirpik diplerine güzelce bir uygulayın. Sabaha kadar kalabilir. Diğer tarifimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu da kaşlarımızı gürleştirecek, dökülen kaşların yerine yenisini getirecek gür ve hacimli kaşlar için. Soğanımızın dörtte bir soğan rendeleyeceğim. Burada yarım soğan var, onun yarısını rendeliyorum. Rendeleme işleminden sonra soğanımı yine bir süzgeç ya da bir tülbent yardımıyla güzelce bir süzüyorum. Çünkü bize soğanın posası değil, sadece suyu gerekli arkadaşlar. Ve bunun içerisine hemen süzme işleminden sonra bir tatlı kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Bu karışımımızı da hazırladıktan sonra güzelce bir e, cam ve kapaklı bir kabın içerisine aktarabiliriz. Şimdi limonumu da ekledim. Bu da kullanıma hazır hale geldi. Bunu da kullanmadığınız bir diş fırçası yardımıyla kaş diplerinize ara ara batırıp batırıp şöyle hafifçe gözlerinize kaçırmamaya özen gösterin. Hafif hafif masajlarla, çok fazla baskı uygulamadan dairesel hareketlerle ilk önce bir sürüyoruz. Sonrasında bir ileri bir geri kaşlarımıza şöyle bir sürüyoruz. Kaşlarımızda sadece otuz dakika kalması yeterli oluyor.
Lütfen beni Instagram'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Videomu bu noktaya kadar izlediyseniz videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bileğinizin iç kısmına sürüp on on beş dakika bekletip lütfen alerji testi yapın. Eğer herhangi bir sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.